Bazen bir film sadece bir hikaye anlatmaz. Sizi kainatın en zor sorularından birinin içine atar. Zaman nedir? Sevgi gerçekten zamanın ve mekanın ötesine geçebilir mi? Christopher Nolan'ın Interstellar filmi bir baba ile kızının arasındaki sevginin kara deliklerin çekim gücüyle ve görelilik teorisinin oyunlarıyla örüldüğü benzersiz bir anlatı sunar. Ama bu film yalnızca bir bilim kurgu değildir. Aynı zamanda bir fizik problemi, felsefi bir soru ve merkezinde sezgiyle sevginin haritadaki yerini sorgulayan varoluşsal bir düşünce deneyidir. Ben Doktor Anıl Ünal. Felsefe, bilim ve psikanalitik kuramı kitapların içinden çıkarıp yaşamın tam ortasına yerleştiriyorum. Eğer düşüncenin sadece tarihsel öğretilerden ibaret olmadığını, asıl işlevinin önce kişiyi sonra da gerçekliği dönüştürmek olduğunu düşünüyorsan doğru yerdesin. Bu kanalda sadece düşüncelerin değil, hayatını da yeniden tasarlayacak fikirlerle karşılaşacaksın. Bu yolculukta bizimle birlikte olmak için lütfen takip etmeyi unutma. Bu filmi sizler için bir kez daha, belki onuncu defa izledim. Ama bu son izleyişim, bilmiyorum, defalarca gözlerim doldu. Filmi durdura durdura izlemek zorunda kaldım. Sanırım bu sefer başka bir zaman çatlağından geçiyordum. Ama merak etmeyin, bu bir duygu patlaması videosu değil. Bu videoda Interstellar'ı çözümlemeye çalışacağım. Ve çözümleme derken şunu kastediyorum. üç saatlik ve boşa çekilmiş tek bir sahnesi bile olmayan olağanüstü derinlikli bir anlatı var karşımızda. Bu kısa videoda her noktaya değinmem mümkün değil. Ama ben baktığımda merkezde ne parlıyorsa onu sizlere de göstermeye çalışacağım. İlk olarak filmin kurduğu ontolojik zeminle, ardından bilimsel ve felsefi katmanlarıyla başlayacağız. Film açlık ve kuraklıkla boğuşan bir dünyada başlar. Ev artık güvenli bir yer değildir. İnsanlık türü tükenmenin eşiğindedir. Burada Heimlich olanın nasıl unheimlich'e dönüştüğünü görürüz. Tozun toza karıştığı bu manzara aslında entropinin sinemasal temsili gibidir. Eğer zamanın bir yönü varsa bu yön geri döndürülemezlik yönüdür. Yani entropinin yönü. Ve bu nedenle filmdeki her toz bulutu sadece bir atmosfer değil, bir zaman metaforudur. İnsanlık için hala bir umut vardır. Lazarus görevleri.
on iki bilim insanı yaşanabilir gezegenler bulmak üzere uzaya gönderilmiştir. Şimdi Cooper ve ekibi Endurance gemisiyle bu rotayı yeniden izler. Ama bu yalnızca bir yeni dünya arayışı değildir. Bu aynı zamanda zamanın kendisine karşı verilen bir mücadeledir. İlk durakları Miller gezegeni. Gargantua adlı dev kara deliğin yakınındadır ve orada geçen bir saat dünyada yaklaşık yedi yıla eşittir. Bu dramatik fark Einstein'ın genel görelilik kuramının doğal bir sonucudur. Aşırı kütle çekimi zamanın akışını yavaşlatır. Yani kara deliğe ne kadar yaklaşırsan zaman senin için o kadar yavaş akar. Filmde bu sahne hem bilimsel bir gerilim, hem zamanın doğasına dair felsefi bir soru, hem de duygusal bir felaket anı olarak çıkar karşımıza. Cooper'ın geri döndüğünde çocuklarının yıllar ilerlemiş videolarını izlediği an sadece zaman değil, pişmanlık da bükülmüştür. Murph'ün vedalaşmayı reddettiği o duygusal kırılma noktasından sonra ikinci büyük duygusal patlama burada yaşanır. Ama Nolan burada durmaz. Film zamanın yalnızca fiziksel değil, ontolojik olarak da sorgulandığı bir noktaya ilerler. Zaman bir çizgi midir yoksa bilinçle birlikte kıvrılan, dolanan bir yapı mı? Filmin en tartışmalı ama en şiirsel sahnesine geliriz. Tesseract, yani beş boyutlu bir küp. Cooper beşinci boyutta bir mekanda kızının geçmişine mesajlar gönderebilir. Zaman artık bir çizgi değil, bir mekandır. Bir kitaplık gibi düzenlenmiş anlardan ibarettir. Doktor Brand'in filmdeki şu sözü artık duygusal bir romantizm değil, felsefi bir hakikate dönüşür. Sevgi gerçekten de zaman ve mekanı aşma kabiliyetine sahip tek olgudur. Bunu görürüz. Cooper, Murph'e zamanı ve mekanı aşarak Tesseract'ın içinden ulaşır. Ve film burada sevgi ile sezgiyi yalnızca bir duygu değil, kozmik bir koordinat olarak sunar. Film baştan sona bir dönüş hikayesidir. Ama bu yalnızca fiziksel değil, içsel bir dönüşü, zamansal bir dönüşü de barındırır. Bir baba kızına geri dönebilmek için zamanın kıvrımlarına girer. Çünkü zaman geçer ama sevgi kalır. Ve bazen bizi bir arada tutan tek şey tam da budur. Şimdi bu film benim için bu kadar çarpıcı kılan ve benim düşünce çizgimde nereye oturduğunu ortaya koyan noktaya gelmek istiyorum. Filmin başında Cooper ve Murph arasında bir hayalet meselesi var. Murph kitapların raflardan düştüğünü, görünmeyen bir şeyin onunla iletişim kurduğunu söyler. Cooper ise bunu bir çocuğun hayal gücü olarak görür.
Ama o kelime, yani hayalet, öylesine seçilmiş bir kelime değildir. Cooper'ın vefat eden eşi, yani Murph'ün annesinin daha önce söylediği bir sözün altı çizilir. Ebeveynler çocuk sahibi oldukları andan itibaren çocuklarına birer anı olmak üzere var olurlar. Hayalet artık korkulan bir varlık değil, zamanın içinde yankılanan bir izdir, bir bağ, bir çağrı. NASA'daki bilim insanları bu müdahaleleri hep onlar diye adlandırır. Bilinmeyen ileri bir zeka, belki bir tür uzaylı. Ama filmin sonunda anlarız ki Murph'ün hayaleti de, NASA'nın onlar dediği varlıklar da Cooper'ın kendisi ve elbette ki robotu Tars'tan başkası değildir. Böyle bir fikirle daha önce Borges'in bir denemesinde karşılaşmıştım. Fitzgerald'ın Ömer Hayyam çevirisine dair yazısında Borges, Hayyam'ın ruhunun çeviri sürecine yardım etmiş olabileceğini söylüyordu ve bunu İslam geleneğinde yer alan bir inanca dayandırıyordu. Gelecekle geçmiş arasında kurulan sessiz bir işbirliği. Bu noktada size bir soru bırakmak istiyorum. Hiç zamanın ötesinde bir yardım aldığınızı hissettiğiniz oldu mu? Ya da şöyle sorayım. Geçmişteki halinize bir mesaj yollayabildiğinizi hayal ettiniz mi? Bir uyarı, bir teselli, belki sadece dayan diyen bir fısıltı. Eğer geçmişteki size bir cümle söyleme şansınız olsaydı ne derdiniz? Ve belki daha da önemli bir soru. Kulak kesilip dikkatlice dinlesek, gelecekteki halimiz bugünkü bize ne söylüyor olabilir? Bu sorularla kalın ve şimdilik hoşça kalın ve lütfen takip etmeyi ve beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.